Kız anam yakında duyarız.
Sekreter hanım, senin yeni işin nasıl? Hayırlı olsun. Alışabildin mi?
He anam hayırlı ola. He anam he, Allah utandırmaya.
Hayırlı ola.
Sağ olun ya, ne olsun, boş durmaktansa çalışayım dedim. Adamlar mafya çıktı. Koşturuyorlar bir yerlere. Bugün şapkalı bir adamı mahzen gibi bir yere götürüyorlardı. Bir hışımla çıktılar. Ben afalladım, öyle kala kaldım. İnşallah başıma bir iş gelmez. Hayırlısı diyelim.
Kızım sen üç kulvallah bir elhem oku. Onlarla bir olmaz. Sen zaten safsın. Kız anam bu ne? Ağzımın içine girecek. Yeter sabahtan beri bu hareketi nereden öğrenmiş?
Kız anam seni kaybederler. Hiç haberimiz olmaz.
Sekreter hanım, çocuk dersiniz arkamasın. Hele çaylarınızı için, verdik çeneye. Bu işler bugün bitecek, ben o kadar söyleyeyim.
Döndüm yine gazele, gel ömrünü tazele.
Çek çek çek.
Ulan şaşırdım abi, beni şaşırdı ya hocam.
Abi.
Biraz dedim güldürem sizi.
Döndüm ben. <laughs> Döndüm ben de gazele, gel yaramı tazele.
Ya, yaramı...
Hadi, hadi.
Tamam.
Gel kami, kami, kami İngilizce gel demek. Kami, gel yaremi tazele.
He.
Tamam.
O sırada ben gelip hocam.
Döndüm ben de gazele, gel yaramı tazele. Hadi. Hazır, üç, dört.
De gazele, gel yaramı tazele.
Gel, devam, devam, devam. Abi şimdi gel ortaya.
Tazele, gel yaramı tazele. Dön. Oğlum Adana'ya gittim. Kırın
Kırma ya. Güzeldi güzel.
Değil mi?
Er, er bir yudum şey alıyor.
Ha, vallahi ya. Bu ömrünü tazele. Olmadı ya.
Abi yarayı tazele. Döndüm ben de gazele, gel yaramı tazele.
Yarayı ya.
Başkanım iyi ki sen söylesin. Demek tutulmuşlar ki ortaya düşmüşler.
Gür sesle duymadım ben. Bir daha.
Başlayalım.
Bekle. Gir.
Hocam başla.
Hadi hazır. Üç, dört.
Emoş hanım iyi ki sen söylesin. Tutulmuş ki ortaya düşmüşler çektiler.
Sen de.
Kız ana, bahan gülmeyin.
Bana gülsün hadi.
Hocam yine oraya bakıyorum ama.
Gülün. Kayıttayım. Serap'a gülün hadi. Dört. Sen de.
Kız anam o derdi o öğretmen öğ...
En acıklı yeri de. Dört.
Kızım sen üç kulvallah bir elhem oku. Onlarla bir olma. Sen zaten safsın. Kız anam bu ne? Ağzımın içine girecek. Yeter sabahtan beri bu hareketi nereden öğrenmiş?